Sevgili arkadaşlar, öncelikle merhaba. Bugün sizlere yepyeni konuyla karşınızdayım. CS2'de Türkiye modu 4 kurulumunu anlatacağım. Gökhan arkadaşımızın yaptığı bir moddur. Tabii ki de. Öncelikle Gökhan arkadaşımıza teşekkür ederiz. Öncelikle bugün sizlere Türkiye modu 4'ün kurulumunu anlatacağım. İlk öncelikle modu indirmeniz için sayfamıza girmeniz gerekir. Ondan sonra CS2'de genel paylaşım kategorisinde CS2'de GVX Skin slash Sprites bölümünüze girmeniz gerekir. Orada konu bellidir zaten. Türkiye modu 4 diye gözükür. Önce özelliklerini sayarsak yeni bir splash eklendi, yeni bir pointer eklendi, setup ile kuruluyor, bot isimleri tamamen Türkçeleştirildi, konsol komutlarının açıklamaları Türkçeleştirildi, yazı fontu değiştirildi, player skinleri değiştirildi, botlar gerçekleştirmek için yapılan tüm lualar eklendi, Türkçe dil paketi eklendi, Türkçe dil paketindeki çeviri hataları düzeltildi. Help kısmı %100 Türkçeleştirildi. Yeni giriş eklendi. Bazı ses dosyaları değiştirildi. Grafik ayarları düzenlendi. HUD Symbols düzenlendi. HUD Slot düzenlendi. HUD Nums düzenlendi. Scope düzenlendi. HUD Radar düzenlendi. New Speed düzenlendi. Oyunumuz artık %100 Türkçe. Tabii ki modun yapımcısı Sayın Gökhan arkadaşımızdır. İlk öncelikle ona çok çok teşekkürlerimizi sunmalıyızdır tabii ki. İlk önce indirimi çok basit. Buraya basarsınız. Download'a basarsınız. Öncelikle tabii ki de virüs testinden geçirirsek %100 virüssüzdür. İşte gözünüzün önünde tabii ki tarama yapacağım. Gördüğünüz gibi %100 tarandı, 0 virüs var. Gördüğünüz gibi.
Dosyamız tabii ki virüssüzdür. Kurulumu elbette çok kolaydır. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. İleri diyoruz. Burada özellikler bulunmakta. İleri diyoruz. Tabii burada yükleme ana dizinini seçebilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. İleri diyoruz ve başlatmak için emin misiniz, hazır mısınız diyor. İleri diyoruz. Tabii ki bu modun yükleme hızı sizin bilgisayar hızınıza bağlıdır. Evet, yüklendi, ileri diyoruz ve çıkış diyoruz. Tabii ki Türkiye modun 4'ün kurulumu çok basittir. Şimdi ise size sunucu kurulumunu anlatacağım. Oldukça çok basittir. Ortak internet kullananlar için diyorum ki sabit IP almaları gerekmez. Otomatik sunucu listesinde serverleri gözükür. Tabii ki benim internetim ortak internet olduğu için tabii ki sabit IP almama gerek yok. Yani niye ortak internette sabit IP alınmıyor? Eğer ortak internette sabit IP alırsanız karşıdakinin interneti karşıdaki kişi yani internete bağlanamaz. Yani IP adresleri çakışır. Öncelikle tabii benim sabit IP almama gerek kalmıyor yani. Öncelikle tabii ki ben modem ITS olduğu için onun modem ana sayfasına girdiğimiz zaman buradan NAT port yönlendirme yeni diyoruz. Burada da IP adresimizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi 192.162.2 225 buraya ekle diyoruz. Kural adı CS2D. Uygulama adı CS2D. Tabii ki oyunun TCP portları olmadığı için oyun portu 36 96 396, pardon, çok özür dilerim, 369 963'tür. LAN kısmı da öyledir. Özür dilerim.
Tabii ki ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya eklendi ve kaydet diyoruz. Evet. Öncelikle tabii virüs programınız var ise tabii ki de virüs programınız var ise bunu virüs programınız tabii sunucu açarken karşıdaki kişi yani sunucu açarken virüs programı engelliyor. Yani engellememesi için ne yapacağız? İlk öncelikle tabii ki virüs programımıza giriyor. Benim şahsen virüs programım SS Smart Security 5. İlk öncelikle ayarlar kısmına geliyoruz. Gelişmiş ayarlara gir diyoruz. Kuralları yapılandır diyoruz. Yeni bir kural ekliyoruz. İlk öncelikle dosyamızı seçiyoruz tabii ki de. Her ikisine de izin ver dedikten sonra tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi iznimiz eklendi. Ve de tamam diyoruz. Ve de sonra çıkış yapıyoruz tabii ki de. Ondan sonra oyunumuza giriyoruz tabii. Buradan yeni oyun diyoruz. Buradan da sunucu şifrenizi girebilirsiniz. Buradan da ikon girebilirsiniz. Bunları ikonu zaten en kısa zaman içinde paylaşacağım. Onu da anlatımını yapacağım yani. Burada port UDP kısmına ise açtığınız portun numarasını yazıyorsunuz. Max oyuncu zaten. Sonra tabii ki öncelikle özür dilerim. Bir de böyle başlat diyorsunuz. Gördüğünüz gibi seviyeniz açıldı.
Şimdi ise size arkadaşlar Lua Scripts ile sunucu kurulumunu anlatacağım. Bu oldukça çok basittir. Yani Lua Scripts'leri bizim forumumuzdan elbette bulabilirsiniz yani. Öncelikle ana sayfaya giriş yapıyoruz. Öncelikle ana sayfamıza giriş yaptıktan sonra CS2'de Lua paylaşımlarının yerine tıklıyoruz. Mesela sayın adminimiz Gökhan arkadaşımızın yaptığı M3 server Lua'sı. Buradan hemen kısaca iniyor. Özür dilerim. Öncelikle tabi CS2'de klasörün içinde de Lua'lar falan bulunuyor. Yani farklı Lua aramak istiyorsanız sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Mesela regonly.lua. Mesela bu Lua'yı kopyala diyoruz. Bu kısmı ise yapıştır diyoruz. Ve de oyunumuza giriş yapıyoruz. Yeni oyun yapıyor, yeni oyun diyoruz. Detaylar diyoruz. MIP haritanızın yani serverinizin Lua'sı. O kısma attığımız dosyamız vardı. CC Lua kısmına ve de bu Lua'yı yazıyoruz olduğu gibi. Bir de başlat diyoruz. Gördüğünüz gibi.
Lua aktif oldu. Yani kısaca bu kadar sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Forumdaki bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Özel, özel teşekkürlerimi bu Zafer kardeşimize sunarım. Katkılarından dolayı teşekkürler. Hazırlayan GhostGolden, seslendirme Mehmet Depentenge, www.cs2dturkiye.org sitemizi ziyaret etmeyi unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler ve saygılar.